Arkadaşlar, bugün biz size Hatice Nur'la birlikte sudoku nasıl oynanır onu anlatacağız. Bu oyun için 1, 2, 3 satır, 1, 2, 3 sütunu olan bir şekil oluşturuyoruz. Üçlü olduğu için de 3 tane renkten 3 tane pulumuz var. Evet, Hatice yeşille başlamak istedi. Yeşili koyuyor birinci sıraya. O zaman ben de yanına sarıyı koydum. Sıra kırmızıda. Evet, bu sırayı tamamladık. İkinci sırada neler koyabiliriz? Sarıyı ikinci sırada koyalım. Evet. O zaman ben bunu buraya koyamam, buraya koyamam. Şuraya koydum. Hadi bakalım. Kırmızıyı buraya koyamıyorum. O zaman evet. Diğer kırmızıyı o zaman ben buraya koyabilirim. Bakın sıra tamamlandı. Evet, çok güzel. Yeşilimizi de koyduk, tamamladık. Arkadaşlar, bu videoda da dörtlü sudoku nasıl oynanır onu öğretiyoruz. Bunun için 4 tane satır ve 4 tane sütundan oluşmuş bir çizelgeye ihtiyacımız var. Elimizde de dörder tane dörtlü gruba ihtiyacımız var. Önce satırı, sütunu bir öğrenelim. Evet, önce burayı dolduracağız. Ben bir tane pembe koydum. Hatice Nur mor. O zaman ben bir sarı, bir kırmızı. Şimdi pembeyi koyacağım ben ama pembeyi bu sıraya koyamam. Şu üçünden birine koyabilirim. Buraya koydum. Neden oraya koydum?
Çünkü pembenin önünü kapat.
Önünü kapattım. Şimdi sarı koyacağım. Buraya koyamam sarıyı. O zaman buraya koyabilirim. Kırmızı. Sıra kırmızıda. Nereye koyacaksın kırmızı?
Kırmızıyı buraya koymam mecbur.
Harika. Şimdi ben yine tekrar pembemi aldım. Pembeyi buraya koyamam. Buraya da koyamam. O zaman buraya koydum.
Ben de buraya koydum.
Olmaz. Neden olmaz?
Buraya.
Evet, harikasın sen. Şimdi sıra sarıda. Sarıyı buraya koyamam. O zaman sarıyı burada. Morda sıra.
Mor da artık burada.
Evet. Burada ne eksik? Kırmızı.
Evet.
Burada ne eksik? Sarı. Burada ne eksik?
Pembe.
Pembe. Burada ne eksik?
Tabii ki mor.
Harika. Biz üçlüyü, dörtlüyü bitirdik. Sıra beşliye geldi. Beşli sudoku içinde 5 yatay, 5 de dikey karesi var. Ve 5 tane de beşli boncuklarımız var. Haydi başlayalım. Mor, yeşil, pembe, kırmızı, sarı. Birinci sırayı tamamladık. O zaman ikinci sırada. Sarı. O zaman ben de kırmızı. Pembe, yeşil. Ne kaldı? Mor. Harika. O zaman kırmızı. Oldu mu? Olmadı. Nereye koyacağım? Evet, çok güzel. Yeşil. Burası, burası, şurası yeşil. Evet, sarı. O zaman mor. Üçüncü sıramızda tamamladık. Şimdi dördüncü sıradayız. Evet, koyacak mı? Evet, kırmızı. Olmaz. Şöyle oldu. Yeşili nereye koysak acaba? Ben buldum yeşili koyacak yerimi. O zaman bunu çektik şuraya. Şöyle yaptık.
Sağda.
Koy bakalım. Kırmızıyı da koyduk. Yeşildi. Şurası yeşilin yeri. Pembe buraya. Sarı buraya. Orada buraya. Harika.